TOKİ'nin açıkladığı sosyal konut projesinde Antalya'ya sadece 13.213 konut ayrılmıştır. Antalya'nın nüfusu ve kira fiyatları dikkate alındığında bu rakamın en az 18.000 konut olması gerekiyordu. On binlerce turizm çalışanının, emeklinin ve asgari ücretlinin yaşadığı Gazipaşa, Alanya, Aksu, Kemer, Kumluca ve Finike ilçelerimize bu projede hiçbir şekilde yer verilmemiştir. Bu ilçelerimize taşıdıkları potansiyele göre mutlaka yer verilmelidir. Bu proje kapsamında Manavgat ilçemize 500, Serik ilçemize 150 konut ayrılmıştır. Bu iki ilçemize ayrılan konut sayısının en az iki katına çıkartılması gerekmektedir. Projeden konut alanlarının ödeyeceği taksitlerin 6 ayda bir arttırılması yerine en azından yılda bir arttırılması daha makul olacaktır. Yine daire teslim tarihlerinin net açıklanması ve gecikme olması halinde vatandaşların kira yükü ile gecikme tazminatının TOKİ tarafından karşılanması gerekmektedir.